Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte yağmuru izleyeceğiz. Arkadaşlar yağmur çok yağıyor. Görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar gelin. Bak buradan su akıyor, böyle aşağı iniyor. Evet arkadaşlar. Gelelim. Bitkiler. Böyle mısır. Aralarında salatalıklar var. Bunları da kapatayım. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Civcivleri ve tavukları su dökmeyin çünkü su dökünce onlar ölür. Ve arkadaşlar bakın kazlar içeri girdi. Tavuklar da içeri girdi. Gelin tavukları göstereyim. Aslında burada tavuklar yok değil mi? Arkadaşlar. Gelin size tavukları göstereyim. İşte tavuklar burada. Arkadaşlar bir gelin size bir şey söyleyeceğim. Aman göstereceğim. Yanlış söyledim. Burada da ağaçlarımız var. Böyle. Burada da böyle şeyler var. Siz bunu biliyorsunuzdur. Cevapları alayım. Doğru bildiniz. Cevap neydi? Galiba ben de unuttum. Heh. Cevap fasulye. Doğru. Şimdi arkadaşlar gelin. Burada da şeylerimiz var. Burada da domatesler. Siz bunları biliyorsunuzdur. Onları es geçelim. Bunlar mısır. Böyle. Aralarında da salatalıklar var. Arkadaşlar gelin. Bakın daha yeni çıkıyor. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Daha yeni çıkıyor.
Arkadaşlar bir de gelin. Burada da kova var, böyle açıyor. Arkadaşlar ben yukarıya bakamıyorum. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz.